Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilek kaslarımızı geliştirebileceğimiz bir oyun oynayacağız.
Evet. Bu oyun için gerekli malzemelerimiz tuvalet kağıdı rulomuz, renkli şönüllerimiz ve rulolara boyayabileceğimiz bir sulu boyamız. Başlayalım mı?
Başlayalım. Benimki de bitmek üzere.
Bakayım. Evet. Çok güzel bir renk çıktı. Yeşilini ben çok beğendim.
Bence de aynı çim rengi gibi.
Evet.
Kertenkele.
<laughs> Hayır. Ya ona benzer bir şey. Yaklaştın. Cinsi ona benziyor ama ismi o değil. Benden öğrenmek ister misin?
Yani bilmediğim için öğrenebilirim.
Bu kalemun. Aslında sen bunu duymuştun.
Ortalamaya dikkat etmeliyiz burada.
Evet.
Bu bölümde.
Dengeli olması gerekiyor.
Evet.
Evet. Bu şönüllerimizi de bölüyoruz.
Ve yapıştırmak için de bir şey bulmanıza illa gerek yok.
Evet.
Bir çözüm bularak da bir şeyler yapabilirsiniz.
Çünkü aynen öyle.
İlla yapıştırıcı kullanmak zorunda değilsiniz. Evde yapıştırınız yok. Ve bir tane daha bitti.
Hı hı.
Ben de sana azıcık yardım edeyim mi?
Tabii ki de.
Çünkü bana zorlanıyorsun gibi geldi.
<laughs> Düşüncen için teşekkür ediyorum Alya.
Şey değil. Dikkat ettiyseniz yine de yapamayabilirsiniz. Annelerden yardım isteyebilirsiniz.
Aynen öyle. Sepetlerimiz bu şekilde hazırlandı arkadaşlar. Birazdan nasıl bir oyun oynayacağımızı sizlere göstereceğiz. Evet. Oyunu biraz anlatmak ister misin?
Tabii ki de. Şimdi oyunumuzun kuralları şu. Elimizi böyle alırken kaldırmak yok ve koyarken.
Zorlanırsak çabamızı sarf edip düşünüp yapabiliriz.
Aynen öyle.
Ve hile yapmak yok.
Kesinlikle her oyunda olduğu gibi hile yok.
Evet. Ve diğer videolarımızda olduğu gibi.
Hazır mısın? Aynen. Hazır mısın?
Hazırım, artık başlayabiliriz.
Tabii ki.
Ben bir tane koydum.
Bu oyunun önemi nedir peki Alya?
Bu oyunun önemi şöyle. Oyunumuzun önemi şöyle. Mesela <laughs> mesela arada, arada sıra bu oyunumuzu yapıp zevk alabilirsiniz.
<laughs> Peki bu oyunun amacı nedir peki? Neden böyle bir oyun oynamaya karar verdik?
Ee, diğer çocukların eğlenmesi için, an bilek kaslarımızı geliştirebilmemiz için.
Teşekkür ediyorum. Benim son bir tane kaldı. Evet. Ve benim bitti. Seni bekliyorum.
Ve bitti.
Tebrik ederim.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.